Kafalarını ayrı versen onların. Çorba yapacağım.
Tamam.
Sen bana 3 tekte lüfer atarsın.
Olur.
Her seferinde sayfiyeye gelmiş gibi oluyorum. Bak görürsün. Kapatıp dükkanı taşınacağım buraya.
Hı hı.
Bıktım her ay başı abimle uğraşmaktan.
Tabii tabii.
Ne hı ne tabii. Sen beni sallıyor musun?
Buraya her gelen bir hayal kurar öyle gider.
Bana yalandan balıkçı bilgeliği yapıyorsun, yapma. Tut bir ucundan hayallerimiz gerçek olsun.
Tamam tamam. Arayacağım emlakçı Mesut'u. El altından bir yer varsa hemen şimdi git gör. Daha fazla vırvırını çekemeyeceğim seni.
Barca ne yapıyorsun?
Bırak oğlum bu işleri. Saygılar ablam. Mahir. Oğlum ne yapıyorsun?
Bir şey yok Barca. Pislik kaçmış, hallediyorum.
Ne lan artistlik yapıyorsun o zaman aşağılara yatmalar, şekiller falan ha? Biz de hallederdik.
Tamam.
Tamam mı?
Hallettim.
Eyvallah. Param yok ha. Efendim? Kime sormuşlar?
Ne olmuş buraya ya?
Tabii masraflar karşılanır.
Çok güzel yer aslında. Niye böyle bırakmışlar hayaletli ev gibi?
Ev sahibinin var bir hassasiyeti ama aşıyoruz gibi.
Ne zaman tanışabilirim kendisiyle?
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Hanımefendiye evi...
Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Ne hanımefendisi, ne evi?
Kim bu?
Kimden izin aldın sen? Çıkın dışarı. Hadi çıkın dışarı.
Baban evi kiraya vermemi söyledi.
Bir dakika. Biri bana ne olduğunu anlatabilir mi?
Anlatacak bir şey yok. Dışarı çıkın.
Mahallenin delisi mi bu?
Kızım, laf konuşuyoruz değil mi? Hadi.
Kızım.
Ev sahibi. Kendisi burada yaşıyordu.
<laughs> Oğlum sen kime ne laf anlatıyorsun lan dedikoducu herif?
O tat...
Çıkın dışarı hadi.
Ne yapıyorsun sen be hırsız kovalar gibi? Kiralık ev var dediler, bakmaya geldik.
E hadi.
Bana bak, sesini yükseltmeden konuş benimle.
Tamam, buyurun.
Bir dakika. Ulu orta bağıramaz mı böyle?
Gel bak sen kulağına bir şey söyleyeceğim, gel. Gel. Bir daha bu eve bir Allah'ın kulu girmeyecek senin var ya. Çıkın dışarı. Hadi çıkın.
Çık.
Of. Al turşusunu kur hayaletli evini. Kalmadık. Alsın başına çalsın evini. Ruh hastası. Beni bulmasa şaşarım zaten.
Yani.
Nerede deli ben orada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.